Şimdi efendim, e, Türk milletinin geleneğinde Türk milletini idare eden siyasi iradenin asıl vazifesi milletinin karnını doyurmaktır. Bu bizim örfümüzdür. Yani bu öyle ki ta Orta Asya'dan bize kalan e, asil bir e, davranış biçimidir, bir vazifedir. Zaten toplumunun karnını doyuramayan Hakan, e, tabasına müsaade eder, başka Hakanların buyruğuna giderler. Türk devletinin geleneğinde bu bir kuraldır, kanundur. Onun için günümüzde e, insanımızın aç kalması, iş araması bir defa milletimizin siyasi geleneğiyle uzaktan yakından alakası olmayan bir davranış biçimidir. Bakınız bu konuda efendim e, zannıma göre bu ya Japon yahut da Çinli olacak bu yazar. Lin Shan. Başka milletlerin aksine olarak Türklerde halkı besleyen, giydiren ve harçlığını veren Hakan'dır. Yani demek ki Hakan'ın vazifesi cebine para koymak, giydirmek, karnını doyurmak. Besliyon, besleyen diyor. Devam ediyor. Onlar da vergi demek halkın genel masrafı demektir. Yani Hakan oturur, gelirini giderini hesap eder. Bu millete ne lazım, ne yedireceğim, ne içireceğim? Bunun dokümanını çıkarmaktır. Ne? Vergi. Bu dokümanı çıkarmak. Eğer Hakan artık yurttaşlarının gelirlerini sağlayamayacak duruma gelirse onlara izin verir. Yani gidin başka Hakanlar bulun. Onlar sizin sırtınızı giydirsin, karnınızı doyursun. Onlar da gidip nafakalarını başka bir Hakan'ın bayrağı altında ararlar. Türk Hakan'ının gece uyumaması ve gündüz dinlenmemesi yalnız fakirlikte, fakirleri besleyip giydirmek için değil. O, Türk'ün şöhreti ve milletin şan ve şerefi için gece gündüz çalışmış ve çırpınmıştır. Mısır firavunu, İran şahı ve Asur hükümdarı milletlerini kendi kişilikleri uğruna veya ilahlarının kudretini göstermek için ölüme yolladıkları halde Türk Hakan'ı milletini yükseltmekten başka bir şey düşünmemiştir.
Yani Türk siyasi tarihinin geleneği budur. Milletini doyurmak, yedirmek, onu bakmak. Şimdi hayır, daha bitmedi. Ee, Türk'ün e, başbuğu diyelim, en büyüğü Oğuz Kağan. E, duasında Oğuz Kağan e, dindar bir kişi olan, kişiliği olan yüce bir Türk, büyük bir Türk hakanı. Türk ülkesinde adaletten başka bir şey hüküm sürmesin. Yani siyasetin en büyük görevi bir tanesi de nedir? Adalettir. Bundan başka bir şey hüküm sürmesin. Türk yurdunda yoksulluk o kadar azalsın ki fakirlik suç sayılsın diye dua ediyor. Kim bu? Oğuz Kağan. Allah gani gani rahmet eylesin, şefaatlerinden mahrum eylemesin. Bizim siyasi e, tarihimiz bu. Biz de bu gelenekten gelen ve buna inanan bir insan olarak, madem ki bu yüce milletin hizmetine amade kendimizi kabul ediyoruz, onun için bu milletin karnını doyurmaya, sırtını giydirmeye, cebine harçlığını koymaya mecburuz. Bu inançla yola çıktık. Ee, yeni dönemde kısmet olursa yüce milletime bunu deklare edip arz edeceğim. Vatandaşlık maaşı vermek suretiyle geçim garantilerini inşallah onlara takdim edeceğim. Ve bütün bunların nasıl, ne şekilde, hangi kaynakla olabilecekleri elimizde mevcuttur. Bizi takip edenler de hiçbir hususta bu konuda tereddüt etmesin. Yeter ki bir araya gelelim, yüce Türk milletini ayağa kaldıralım diyorum efendim. Özelliğimizdir. Türk milletinin özelliği de budur. Yani kendi karnını doyurup tabasını düşünmeyen e, Türk milletinin örfüne uymayanlardır. Onları kendi örflerine davet ediyoruz efendim.